Muazzez'in mutfağından herkese merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere çok lezzetli ana yemeklerin yanına, 5 çayı tariflerin yanında çok lezzetli bir iki renkli havuçlu patates ezmesi tarifim var arkadaşlar. Yoğurtla da lezzetlendireceğimiz harika bir tarif. Ben hemen tarifimin yapımına başlıyorum. Bakalım sizler de beğenecek misiniz? Yapımına geçmeden önce sizlerden ricam kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. İlk önce 3 adet havucumuzu güzelce rendeleyip 3-4 yemek kaşığı sıvı yağla güzelce kavuruyoruz. Ben mısır yağı kullandım arkadaşlar. Dilediğiniz yağı kullanabilirsiniz. İsterseniz sıvı yağ, isterseniz zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Üzerine 1 çay kaşığı tuzunu ekledikten sonra toplamda 15-20 dakika kavurdum arkadaşlar. O esnada patateslerimi de haşladım. Haşladıktan sonra üzerine 1 çay bardağı süt, 1 yemek kaşığı tereyağı, tuz, karabiberini ekledikten sonra güzelce eziyoruz. Patatesleriniz sıcak, ne kadar sıcak olursa o kadar güzel eziliyor, o kadar güzel homojen bir şekilde dağılıyor arkadaşlar. Toplamda 1 kilo kadar patates kullandım. Patateslerim benim küçük vardı evde, öyle kullandım, değerlendirmek istedim. Siz size yetecek kadarını haşlayıp o şekilde yapabilirsiniz, değerlendirebilirsiniz. Güzelce ezdiğimiz patatesleri iki ayrı kaba alıyoruz. Öyle benim gibi çok küçük küçük detaylara takılmadan ikiye bölüyoruz arkadaşlar. Ve bir yarısına üzerine güzelce kavurmuş olduğumuz, yumuşatmış olduğumuz havuçları ekleyip güzelce eziyoruz. Dilerseniz bu şekilde blender yardımıyla da ezebilirsiniz. Ama güzelce yumuşayınca havuçlarda, patatesler de bu şekilde patates ezicisiyle güzelce birbirine homojen bir şekilde dağılıyor. Hangisi sizin kolayınıza gelirse. Ve bu şekilde ezme işlemi bittikten sonra bir kaşık yardımıyla biraz daha karıştırdıktan sonra ben böyle bir baton kek kalıbı kullandım. Siz dilediğiniz kalıba kullanabilirsiniz. Üzerine bir buzdolabı poşeti yırtıp koydum bu şekilde güzelce çıkması için. Siz dilerseniz streçle bu şekilde altına koyabilirsiniz. Güzelce poşeti koyduktan sonra ilk başta sade patates haşlamasını koyuyorum. Üzerine ben yoğurt kullanacağım için altına, yani altı üstü olacak şekilde oluyor arkadaşlar. Dilerseniz siz ilk başta havuçluyu da koyabilirsiniz. Güzelce patateslerimizi bir spatula yardımıyla güzelce düzlüyoruz.
Düzelttikten sonra üzerine havuçlu patates ezmesini de ekliyoruz. Onu da güzelce düzeltiyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi siz şu an en alt kısmı en üst olacak. Siz dilerseniz en altına havuçluyu da koyabilirsiniz. Renginin biraz daha turuncu olmasını istiyorsanız patateslerinizi biraz daha azaltıp havuçlarınızı çoğaltabilirsiniz. Ya da sadece havucu bu şekilde güzelce pişirip onu blenderdan güzelce ezip sadece bir katına patates, bir katına havuç da ekleyebilirsiniz. Bu şekilde sizlere de bir fikir olsun arkadaşlar. Güzelce düzelttikten sonra buzdolabı poşetiyle birlikte güzelce elimizle de düzeltip poşetini sardıktan sonra en az bir yarım saat buzdolabında bekletiyoruz. Güzelce kalıbını, şeklini tutsun diye. Gerçekten biz kadınlar çok seviyoruz böyle masada misafir gelince 5 çayı tariflerinde, gün sofralarında bu şekilde patates ezmesini çok güzel lezzetli bir hem görseliyle hem lezzetiyle şahane bir tarif yapabilirsiniz. Denedikten sonra olumlu veya olumsuz düşüncelerinizi bana yazarsanız çok sevinirim. Bir kase yoğurdun içerisine tuz, bir diş sarımsağını da güzelce rendeledikten sonra karıştırıyoruz. Ben normal hazır yoğurt kullandım arkadaşlar. Biraz daha katı olsun istiyorsanız süzme yoğurt da kullanabilirsiniz ya da evde kendiniz yaptığınız yoğurdu güzelce süzüp o şekilde kullanabilirsiniz bir tülbent yardımı ile. Sıkma torbasının içerisine bir sıkma duyusu, bir duyu koydum arkadaşlar. Yıldızlı duyu koydum ve üzerine karıştırmış olduğum yoğurdu ekliyorum güzelce poşetimize. O şekilde yoğurdunu sıkacağım. Siz dilerseniz hiç duyu koymadan da direkt üzerine yoğurdu ekleyebilirsiniz. Uzun ince bir servis tabağına alıyoruz patates ezmemizi. Yani artık bir pasta şeklinde çok güzel, çok lezzetli bir tarif oluyor gerçekten. Altına poşet geçirdiğimiz için çok güzel de şekli çıkıyor. Dediğim gibi ben bu şekilde sıkarak ekliyorum. Siz dilerseniz hiç duyu kullanmadan da bu şekil yapabilirsiniz. Ve süzme yoğurt kullanırsanız şekli çok daha güzel ve kaliteli olacaktır. Ben sizlere bu şekilde fikir olsun diye gösterdim. Dilerseniz normal yoğurt, dilerseniz süzme yoğurtla yapabilirsiniz. Gerçekten görseliyle, lezzetiyle çok güzel bir tarif oldu. Sizler videomu izlemeye devam ederken benim sizlerden bir ricam olacak arkadaşlar. Sizinle ilk defa bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve bundan sonra gelecek bütün güzel tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Birbirinden güzel ve lezzetli, sağlıklı tarifler kanalımda bulabilirsiniz.
Üzerine küçük küçük doğramış olduğumuz maydanozları da serptikten sonra bu şekilde artık patates ezmemiz, yoğurtlu havuçlu patates ezmemiz hazır arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli oluyor. En son üzerine 2-3 yemek kaşığı sıvı yağın içerisinde biraz toz biber kavurdum. Üzerine ekliyorum. Dilerseniz pul biber de ekleyebilirsiniz. Dilerseniz siz tereyağını da eritip üzerine ekleyebilirsiniz. Tamamıyla sizlere damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu güzel tarifimi de sizlere sundum. Umarım beğenmiş olursunuz. Umarım çok daha güzelini, lezzetlisini yaparsınız. Sizlere son şeklini, iç dokusunu da gösterdikten sonra artık bu videodan da sizlerle veda ediyorum arkadaşlar. Başka bir tarifte, başka bir videoda, başka bir lezzette görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın.